Videoya geçmeden önce Eylül ayının yarışmasının kazananlarını açıklamak istiyorum. Bakalım yarışmamızın kazananları kimler olmuş arkadaşlar, bir görelim. Ondan önce katılan arkadaşlarımızın çalışmalarını ufaktan hemen hızlı bir şekilde görelim. Bakalım nasıl bir çalışmalar gelmiş, bunları hızlı bir şekilde görelim. Evet arkadaşlar, katılanların çalışmalarını gördünüz. Bakalım yarışmamızın kazananları kimmiş, hep birlikte görelim. Üçüncüden başlayarak açıklamaya başlayalım. Evet, yarışmamızın üçüncüsü Sinan Tenekeci arkadaşımız oluyor. Buradan kendisine tebriklerimizi iletiyoruz. Bakalım ikinci kim olmuş? Yarışmamızın ikincisi ise Dipnot arkadaşımız olmuş. Kendisine de buradan tebriklerimizi iletiyoruz. Bakalım birinci şampiyonumuz kim olmuş görelim. Yarışmamızın birincisi ve şampiyonumuz Sentero arkadaşımız oluyor. Buradan kendisine bol bol tebriklerimizi iletiyoruz. Bayağı güzel çalışmalar geldi ve bunların arasından en güzeli Sentero arkadaşımızınki oldu. Kendisine buradan tebriklerimizi iletiyoruz. Buradaki amaç birinci ve ikinci ve üçüncü olmak değil arkadaşlar. Buradaki asıl amaç hep birlikte toplu bir halde bir şeyler üretebilmek, bir şeyler yapabilmekti. Katılan arkadaşlarımıza tek tek teşekkürlerimi iletiyorum ve yarışmamızın kazananlarına da ayrı bir şekilde tebriklerimi ve teşekkürlerimi iletiyorum. Siz de bu tarz yarışmalara katılmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bir sonraki yarışmalarda görüşmek üzere diyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar herkese merhabalar. İç mekan modelleme derslerimizin onuncu videosu ile karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Sahnemizdeki bazı objelerin materyallerinde ufak tefek değişiklikler yapacağız. Sonrasında final renderımızı alacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk başta şu koltuğun materyalini değiştirmek istiyorum. Şöyle hemen gösterelim. Şöyle biraz daha değişik bir materyal kullanacağız arkadaşlar. Burada da standart materyal dosyalarımız var zaten. Hemen şöyle koltuğun bağlantılı olan tekstürlerini siliyorum arkadaşlar. Ctrl Shift T diyorum yine. Geldim, hepsini seçiyorum. Şunu ve neyi bırakabiliriz? Displacement'ı seçim dışı bırakıyorum. Diğerlerini bağla dedim. Yani bu biraz daha güzel geliyor bana arkadaşlar. O yüzden bunu kullanacağız. Bunu da şöyle iki civarında veya bir nokta beş olarak da kullanabiliriz. Evet, bir nokta beş iyi gibi, tamamdır. Ambient Occlusion kanalını hemen şöyle bağlayalım arkadaşlar. Bunu da buraya bağlıyoruz. Bunu da multiply olarak yapıyoruz. Bakalım şöyle çok fark ediyor mu? Biraz ediyor. Tamam. Bunu da böyle kullanabiliriz. Şimdi Demiştim ki bazı yastıkların kaplamalarını farklı yapacağız demiştim rengini. Hemen bakalım, buna ait materyal var elimde yanlış hatırlamıyorsam bu diye hemen bakayım bir bulayım geleyim. Evet, bazılarının da şu kaplama türlerini kullanabiliriz. Hemen geldik arkadaşlar. Mesela şunu da kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım kamera açısında gözüküyor mu? İşte yarım yamalak gözüküyor. Bunu da kopyaladık. Aslında koltuk demeyelim de bunlara kumaş desek daha iyi olur. Kumaş diyelim, tamam. Şimdi geliyoruz. Yine bunları seçip sildim arkadaşlar. Ctrl Shift T diyorum. Geldim. Hepsini seç dedim. Yine height yani displacement'ı bağlama dedim. Diğerlerinin hepsini bağla. Şöyle yakınlaşıyoruz. Ardından bunu biraz küçülteceğiz. Şöyle iki civarında veya üç de yapabiliriz. üç biraz daha güzel gibi geldi. Tamamdır. Yine ambient occlusion'ı da hemen şuradan bağlantısını yapalım arkadaşlar. Bunu da tabii ki multiply olarak belirliyoruz. Hani burada çok etki etmiyor ama yine de bağlayalım. Mesela bakalım şurada bizim referans fotoğrafımızda da bir tanesi öyleymiş. Hatta bunu da öyle yapalım. Geliyorum, bunu seçtim. Sonrasında bunu seçiyorum. Ctrl L, link material dediğim zaman böyle bir görüntü oluşmuş oldu arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Mesela şunu da mı yapsak? Şunu yapalım. Yine bunu da Ctrl L, ardından link material diyerek bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi şu zemine biraz farklı bir şey yapacağız. Aslında ambient occlusion varmış. Neden bağlamadık? Onu da bir bakalım. Şöyle bağlayalım. Şöyle bakalım yani nasıl etki ediyor bir görelim. Gerekirse buna farklı bir map kanalı kullanacağız. Şöyle arttırıyorum. Dediğim gibi hani bununla da çok etki etmiyor. O yüzden bunu sileceğim. Şimdi şöyle bir kaplama var arkadaşlar. Elimde, hemen onu da bir gösterelim. Hangisiydi? Floor olandı. Şunu ben Photoshop'ta yaptım. Derz dediğimiz ara kısımlarının daha belli olması için böyle bir map yaptım. Bunu da hemen şöyle kullanımını gösterelim. Bunu bump olarak kullanacağız arkadaşlar. Şöyle hepsini seçip biraz yukarı taşıyorum. Şundan bir tane Shift L'yle kopyalıyorum. Tıkladım. Pardon, yanlış seçtik. Hemen şunu yüklüyorum. Sonrasında vektör kısmından bump diyorum. Bunu da normal ile principal'ın arasına koyuyorum. Bunu da şöyle bağlıyorum arkadaşlar. Bakın nasıl belli etti kendini hemen. Tabii biz burada map kanalında şöyle bağladığımızda daha da belli olacaktır. Evet, gayet güzel. Bunu da tabii ki non-color data olarak belirliyoruz arkadaşlar. Evet, bakın etkisi baya baya güzel oldu diyebilirim. Şöyle azalttığım zaman böyle, çoğalttığım zaman böyle. Şöyle de bir render modunda bir bakalım nasıl gözüküyor. Ben asıl render modundaki görüntüsünü çok merak ediyorum. Bu tarz işlerde Photoshop bilmezseniz olmuyor arkadaşlar. Mecburen Photoshop'u iyi kullanmanız gerekiyor. Evet, etkiler şuralarda daha da belli olmaya başladı. Şöyle azaltıyorum. Yükselttiğim zaman böyle bir görüntü var. Evet, bakın şu derz aralar özellikle kendini nasıl da belli ediyor. Azalttığımızda böyle, yükselttiğimizde böyle. Buna ekstradan daha da şiddetli olmasını istiyorsanız mesela iki civarında bir şeyler de yazabilirsiniz. Burada yine kullanım tercihleri size kalmış bir şey. Tamamdır. Şimdi genel olarak şöyle bir bakalım.
Nasıl duruyor bir görelim. Evet, güzel gibi arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? İlk başta şuradaki pencere artık outliner kısmına döndürelim. Şu orijinalleri de tekrar aktif edip şuradan kapatalım. Aslında hani bunda da bir işimiz kalmadı ama şöyle yapalım. Bunu da her ihtimale karşı gözlerini kapatalım. Bunlar gitsin. Şimdi burada başka ufaktan yapacağımız bir şey var mı? Şu televizyonu materyalini de biraz düzenleyeceğim açıkçası. Özellikle şu kısmı. Buna çok bir şey yapmayacağım. Sadece base color kısmını kaldıracağım arkadaşlar. Buna şöyle olabildiğince siyah tonlarda bir şey atamak istiyorum ben. Yani olabildiğince siyah şöyle bir şey iyi gibi geldi bana. Yansımayı da bir tık açabiliriz. Hatta roughness'ı kaldırıp direkt roughness'ı bile şöyle düşürebiliriz. Yani şu şekliyle kullanabiliriz gibime geliyor. Başka da bir şey kaldı mı? Şunu da bakalım. Bu biraz havadaydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, bu biraz havada. Şimdi bunu zemine sabitleyelim. Direkt şuradan face seçeneğini seçiyorum. G Z kontrol ile yapıştır dedim. Şöyle de baktığımız zaman başka da bir şey kalmadı herhalde. Şu obje biraz zeminin içine fazlasıyla girmiş. İkisini seçiyorum. Tekrar zemine sabitledim. Evet arkadaşlar, genel anlamı ile hepsini de bu şekilde halletmiş olduk. Eksik gedik bir şeyimiz var mı bilmiyorum. Şimdi son olarak şu arka kısma H D R gözükmesin diyeceğim. Arka plana böyle bitki türlerinden bir şeyler ekleyeceğim. Onu da şöyle fotoğraf üstünden yapacağım zaten. Hemen gösterelim. Mesela şunu ekleyebiliriz arka kısma. Bu da güneşli bir fotoğraf olduğu için gayet bizim sahnemize uygun olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Zaten bunu eklemek çok basit sahneye. Burada yaprak kısmında kullandığımız plane add-on üstünden hemen yapacağız. Şöyle boş bir yere tıklıyorum. Ardından direkt Space'e bastığım zaman geldi zaten. Daha önce buradan yüklemişim. Sizde Space'te bu menü açılmıyorsa zaten söylemiştim. Ekstra bilgi olarak söylüyorum. F üçten de burayı açarak direkt buraya plane yazdığınız zaman image as plane yazıyor. Buna tıkladığınız zaman fotoğrafı direkt buradan seçtiğiniz zaman hemen buraya fotoğraf gelecektir. Şimdi şöyle yapalım. Kameranın açısındayken şunu biraz aşağı kadar taşıyorum. S ile şöyle büyüttüm. Şu pencere kısımlarını bir gizleyelim. Şöyle bir büyüklük bizim için yeterli gelecektir. Bunu da bir tık şöyle taşıyorum. Bunu da böyle. Bunu da bir tık şöyle taşıyorum arkadaşlar. Evet, gayet güzel gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi arka planla şuralar şeffaf kalacak. Onlar Photoshop'ta ekleriz. Çok sorun teşkil etmiyor. Şimdi arka plan bizim için gayet güzel oldu diyebilirim böyle. Tamamdır. Alt H diyorum. Tekrar gizlemiş olduklarımız sahnemize geldi. Şimdi render moduna tekrar bir girelim bakalım nasıl duruyor. Son kez bir bakalım. Sonrasında artık ufaktan render almaya geçebiliriz diye düşünüyorum. Evet, sahnemiz böyle duruyor arkadaşlar. Tabii sahnemiz biraz ağırlaştığı için artık ufaktan renderlar biraz daha böyle gecikmeli gecikmeli almaya <laughs> başlıyor. Bunlar normal şeyler. Şimdi sample değerini ben bin civarına kadar çekiyorum. İç mekan olduğu için arkadaşlar daha hassas bir hesaplama için bin civarı benim için yeterli gelecektir. Belki hani sisteminiz iyiyse bin ile bin beş yüz arasında tutabilirsiniz. Ben binde tutmayı tercih ediyorum. Şu anda hani ders anlattığım için fazla da abanamıyorum. O yüzden bunu bu civarlarda tutacağım. Sonrasında başka ne yapacağız buradan? Geldiğimiz zaman buradan da transparency Glass kısmında işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu önemli. Eğer bunu işaretlemezseniz H D R'dan gelen yansımalar camda gözükeceği için arka plana eklemiş olduğumuz ağaç kısmının çok bir önemi kalmayacak. Bu da önemli bir detay arkadaşlar. Sonrasında buradan da Tiles değeri her seferinde kaç karelik render alacağını buradan belirliyorsunuz. Ben bin elli Ti kullandığım için iki yüz elli altı civarı kullanmayı tercih ediyorum. Burada da genel olarak bu ayarlarda bırakıyorum. Zaten genel böyle renk düzenlemelerini de Photoshop içinden yapacağız arkadaşlar. O yüzden buraya çok ellemiyorum. Burayı es geçiyorum. Şimdi geliyorum, başka neler yapabiliriz? Buradan bakıyorum. Işıklandırma adı altında yani genel olarak güzel diyebilirim. Belki şu duvarın map'ini bir tık daha küçültebiliriz gibime geliyor. üç değil de bunu beş civarında tutabiliriz. Onun dışında başka yapacağımız bir şey yok gibi bir şey arkadaşlar. Evet, böyle daha güzel gibi geldi. Şimdi burayla ilgili yapacaklarımız genel olarak bu kadar arkadaşlar. Sample ayarladık. Arka planı transparent yap dedik. Sonrasında Glass'ta da aynı şekilde transparent yap dedik. Buradan da film içi seçtik. Zaten bunlar bir önceki derslerde ayarlamıştık. Tiles değerini ayarladık. Başka da bir şey yapmaya gerek yok. Çözünürlük kısmına geldiğimiz zaman ben bu dersi ben bu değerlerde alacağım. Herhangi bir şekilde değiştirmeyeceğim. Zaten buradan bir ayar yapmamıza gerek yok. Buraya geldiğimiz zaman denoise'ı buradan alacağımız için bunu aktif ediyorum. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar glossy kanallarındaki direction, indirection ve color kısmını da aktif ediyorum. Burada başka açabileceğimiz neler var? Şöyle bir bakıyorum. Aşağı geldim. Ambiance'ı her türlü açın arkadaşlar. Sonrasında burada başka ne açabiliriz? Color kısmını bir açalım. Hani gerekirse bunu da bir gösterelim. Eğer bu istediğim gibi olursa bu da kalabilir. Sonrasında burada da başka açabileceğimiz bir şey yok gibime geliyor. Evet, genel olarak buradan da bunları açacağız arkadaşlar. Tamamdır. Zaten ışıklandırma ayarlarını yapmıştık. Buradan da daha bir ayar yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Artık buradan render butonuna tıklayarak renderımızı başlatıyoruz arkadaşlar. Renderımız bittikten sonra devam ediyoruz.